8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Bazen susmak gerekiyor ya da sesinin çıktığı kadar bağırmak gerekiyor. Hasret bile bir yerden sonra dünyanın adaletsizliğine boyun eğiyor ve susuyor. Her geçen gün acı bir haber, her geçen gün yeni bir cinayet ve her geçen gün acı bir son. Bunların bitmesi için cahillerin gözüne bazı şeyleri sokmak gerekiyor. Ayakta duracağız ve mücadele edeceğiz. Bu bir son değil ama bütün cinayetlerin son bulması için belki bir umut olur. Bugün 8 Mart. Bugün dünyada mücadele veren, sevgisi yüzünden can veren, bir nebze olsa da huzur için katledilen ve kocası tarafından 40 parçaya bölünerek toprağa gömülen kadınların günü. Yeni umutlarla bugünden sonraki günlerin geçmişi aratmaması ve kadınlarımızın, yani değerlilerimizin şiddete maruz kalmadığı yarınlara temennisinde bulunmak istiyorum. Bugün 8 Mart. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.